Bu kadar insanlığınızdan çıktınız. İnsan otuz beş canın, on dokuzu çocuk olan otuz beş canın öldüğü bir ortamda bir trafik kazasıysa bile dili varmaz ne yapalım bir kaza olmuş demeye. Önce bir vicdan muhasebesi yapar. Önce kendi insanlığını sorgular. Önce yaşanan acıyı paylaşmayı bilir. Önce üzüntü duyar. Ama biz bu hükümetten yirmi saat sonra operasyon kazası duyduk. Kimsiniz be? Kimsiniz siz? Nasıl otuz beş kişinin katliamı karşısında, ölümü karşısında bu kadar umursamaz, bu kadar haddini bilmez, bu kadar insanlıktan çıkmış olabiliyorsunuz? Önce çıkacaksınız, özür dileyeceksiniz, af dileyeceksiniz, üzüntü duyacaksınız. İnsansanız eğer, vicdanınız varsa eğer. Ama bunu yapmadan sanki sinek ölmüş, sanki iki tane tavuk ölmüş gibi operasyon kazası diyorsunuz. Utanın, utanın, icap edin. Ne terörü, ne terörle mücadelesi. doksan yıldır eşkıyayla mücadele, şarkıyla mücadele, isyancıyla mücadele, teröristle mücadele adı altında bir halkla mücadele ediyorsunuz. Bir halkı katlediyorsunuz. Kürt halkını ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. otuz yıldır, otuz yıldır bu memlekette ne yaşanıyor? Orada ölenler kimin çocukları? Nereden geliyorlar? Nereye gidiyorlar? Sordunuz mu vicdanınıza? Bu ülkenin genel kurmayı bile, bu ülkenin genel kurmay başkanı bile çıkıp dedi ki kırk bin kişiyi öldürdük. Beş kere boşalttık dağlar ama bu sorun bitmiyor. Siz hala bu gerçeği anlamadınız mı? Orada bir halk var, bir halk. Bir halkın hakları var. Bir halkın inkar edilen kimlik sorunu var. Kürt sorunu var. Terör sorunu yok. Ve bir de insanlık sorunu var. Bir de vicdansızlık sorunu var. Bunun hesabını soracağız. Bunun hesabını soracağız. Bu katliamı göz göre göre gündüz vakti katırlarıyla karakolun gözü önünde gitmiş otuz beş canı dönüşte katlederek Kürt halkına gözdağı vermeyi düşünenler görecekler ki bu katliamın altında kendileri kalacaktır. Kimsenin ölümden korkusu yok.
Ölümden öte köy mü var? Önemli olan vicdanını yitirmemektir. Önemli olan insanlığını yitirmemektir. Önemli olan bu ülkede barış içerisinde kardeşçe ama eşit olarak yaşayabiliriz demektir. Bu eşitlik duygusunu kabul edebilmektir. Neyin üstünlüğünü taslıyorsunuz bize? Neyiniz bizden fazla? Türklerin neyi Kürtlerden fazla?
Katil devlet hesap verecek! Katil devlet hesap verecek! Ordu polis çekenler, işte katiller! Ordu polis çekenler, işte...